Değerli kardeşlerim, son zamanlarda özellikle 4-5 yıl kadarlık bir zaman diliminde Kur'an'ın bize yettiğini iddia eden ve bununla beraber hasreten indirilen din ile uydurulan din başlığı ile ortaya çıkan, geçmişi ta Hicri 202. asırlara dayanan Yunan ve Hint felsefesinden etkilenerek Allah'ın ayetlerini akılları ile tevil eden ve akıl ile naklin çakışması durumunda sürekli aklı evla sayan ve nakli de tevil eden bir grup insan son zamanlarda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin uydurma olduğunu, İslam'ın sadece Kur'an olduğunu iddia ettiler. Mesela bunların nemalandığı daha önceki asırlarda 19. yüzyılda Mısır ve Hindistan'da da yaygın olan, hatta bazılarının El-İslamu huvel Kur'anul vahde, İslam sadece Kur'an'dır ismiyle ortaya çıkan ve yine mesela Sir Seyit Ahmet Han'ın söylediği gibi Muhammed sadece postacıdır. Yani Kur'an'ı getirip bırakmıştır. Onun dışında onun hiçbir yetkisi ve etkisi yoktur. İslam adına bizim gibi birisidir gibi sözlerini her ne kadar günümüzdeki bazı sünnet inkarcıları dile getirmese de asıl amaçları sünneti yok saymak değil, Kur'an'ı muhafazasız bırakarak Kur'an'ın akılla yorumlanmasının önüne açarak neticede insanları Kur'an'a meylettirmekten ziyade Kur'an'dan da uzaklaştırmaktır. Bakınız, zamanında Edip Yüksel'in Tövbe suresi son iki ayeti inkar ettiği gibi Yaşar Nuri Öztürk'ün de sünnet vahiy değildir, sünnetin teşride bir yeri yoktur demesinin akabinde Kur'an bize yeter ifadesiyle yol aldı ve ölümünden hemen önce kendisinin deist olduğunu, insanların kurtuluşunun da deizmde olduğunu iddia etti. Bunun sebebine gelecek olursak, mesela Mustafa İslamoğlu, Ebu Hureyre veya Muaviye radıyallahu anhum gibilerinin nesepleri yönüyle tenkit ederek babalarının Yahudi veya Hristiyan olmalarını bu şekilde eleştirip onların İslam'a girdikten sonra da değersiz olmalarına delil getirmeye çalıştı. Halbuki siz İslamoğlu'nun nemalandığı, Rab edindiği, kendilerinin helal ve haram konusunda ölçü edindiği kimselere baktığınızda bunlardan bir tanesi Macaristanlı bir Yahudi olan Goldziher'dir. Ve yine mesela Muhammed Esed gibi birisi eski bir Yahudidir. Ne yazık ki üzülerek söylüyoruz ki bu insanlar, Kur'an'ın bize yettiğini iddia eden bu insanlar Yahudilerden, müsteşriklerden istifade ederek İslam ümmetinin içerisine fitne sokuşturmaya çalışmışlardır. Burada tabii ki Kur'an bize yeter yetmez başlığının cevabı ne evet ne de hayır olarak tek cevap olarak vermiyoruz. Yani yettiği de doğrudur. Ancak Kur'an'ın kendisi zaten bize sünnetin vahiy olduğunu söylemektedir. Yani Kur'an bize yeter, bu doğrudur. Ancak Kur'an kendi içerisinde sünnetin varlığını iddia ettiği için, bunu ispat ettiği için biz Kur'an ve sünnet vahiydir ve vahiy bize yeter diyoruz. Şimdi bakınız burada özellikle indirilen din ile uydurulan din sloganını dillerine dolayan bu sünnet inkarcıları eğer indirilen dine bakmış olsalardı, hakiki manada yani Kur'an'a bakmış olsalardı, Allahu Azze ve Celle birçok ayeti kerimede Kur'an'la beraber bir başka şeyin indirildiğini de ispat ediyor. Yani hem Kur'an'ın hem de Kur'an dışında hikmet diye bir şeyin indirildiğini söylüyor. Biz buna hikmet diyelim, zikir diyelim, sünnet diyelim, isim önemli değil ama neticede Allah Kur'an dışında bir şeyin indirdiğini haber veriyor. İnne enzelna ileykel kitabe vel hikmete, sana kitabı ve hikmeti indirdik ayetiyle biz Kur'an dışında bir de indirilen hikmetin varlığını burada ne yapmış olduk arkadaşlar? İspatını görmüş olduk. Bundan ötürü diyoruz ki bu arkadaşların kesinlikle niyeti insanları Kur'an'a yaklaştırmak değil, insanları sünnetten uzaklaştırıp Kur'an'ı akıllarıyla yorumlayıp bunun akabinde de insanları deistliğe ulaştırmaktır. Çok önemli bir ifadeyi daha zikredeyim. Yahudi ve Hristiyanların ve bunların adamları olan müsteşriklerin amaçları insanları Yahudi veya Hristiyan yapmak değil, özellikle İslam'dan uzaklaştırmaktır. Yani Müslümanlıktan çıksın, Yahudi veya Hristiyan olması önemli değildir demişlerdir. Bu yolu izlemişlerdir. Onun için zaten Edip Yüksel gibi, Yaşar Nuri Öztürk gibi ve bunların aynı akımda, aynı ekolde olan diğerlerine baktığınız zaman neticeleri genellikle deizme doğru yol alır. Henüz bazıları hayatta görmedik ama ölmeden önce Yaşar Nuri Öztürk'ün ben deizmi kabul ediyorum, deizm insanların kurtuluş yoludur demesi bu Macaristanlı Yahudi olan Goldziher'in bir projesinin ürünü olduğunu da açıkça ortaya koymuş oldu.